Ulan bir insan kaç defa yanılır be? Lan bir insan kaç defa eşekten düşmüş karpuza döner ya? Ya düşünüyorum düşünüyorum, hakikaten aklım almıyor komiser ya. Ya bu nasıl bir iştir oğlum? Bu nasıl bir iştir? Bu nasıl bir dalaveredir lan? Yani bu nasıl bir pisliktir etrafta dönen ya? Hangi taşın altını kaldırsan başka bir çıkıyor. Herkes de başka bir yalan, herkes de başka bir dolan, herkes de başka bir dalavere anasını satayım. Ya ben nasıl bir pisliğin ortasına düşmüşüm kardeşim? Nasıl bir pisliğim? Ben kimin neyin ortasına düşmüşüm ya? Lan ben kime sırtımı döneceğim?
Çok acayip gerçekten.
Komiser sen bunun dediklerinin bir kelimesine bile inanıyor musun? Gerçekten bana doğruyu söyle. Bir kelimesine bile inanıyor musun?
Beni karıştırma.
Bir de kalkmış pişkin pişkin bana diyor ki seni korumak için ben diyor gönderdim seni. Bak sen ya. Lan senin karşında çocuk mu var çakal? Senin bildiğini çoktan unuttuk biz. Bari destekle at. Destekle at da ben inanayım. Ben şimdi bunun nesine inanayım? Hayır sen bana söyle.
Ya beni karıştırma Kuzey.
Yani belki benim aşırı derecede kabuklarım var ama yani söylediğinin tek bir kelimesi inandırıcı mı ya? Ne yapmış? Deniz şantaj mı yapmışmış, kurtarmışmış işte Cemre'yi içeriden efendim. İşte anlattı bir şeyler. Güney mi kurtarmış, ne yapmış bir şeyler söyledi. Bizim Deniz'i bulmamız şart. Simay şimdi nerede?
Savcılıkta.
Hangi savcılıkta?
Bilmiyorum.
Ya bana bak komiser. Sen bilmediğin bir şey için mi ta İzmirlere kadar gittin?
Emir kuluyum oğlum ben, bana bir görev verdiler gittim işte.
Eyvallah. Bu bir değil birkaç tane yalan var ortada. Yakın zamanda bunların hepsi zaten ortaya çıkacak. Gel gel.
Nereye oğlum?
Atla. Selamünaleyküm.
Nereye abi?
Adliyeye gidiyoruz birader.
Hangisi?
Hangi adliyeye gidiyoruz komiser? Komiser şoför bey soruyor. Hangi adliyeye gidiyoruz?
Beykoz Adliyesi.
Tamam abi.
Gel.
Ateşin içimde yan benimle, ölmeye geldim de öl benimle. Sensiz ömrümün bu son deminde, zehir olsan gel bal seninle. Sarhoş eder tenin meyhane, duruşun yeter koskoca aleme. Sana değilse aşk inan haybeye. Sensiz olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Yağmasın yağmur yüzüme, değmesin rüzgar tenime, el değmesin elime, senden başka. Senin tadın yok hiçbir şeyde, ne cigaramda ne de içkimde. Sensiz gecemin son nefesinde, kabus olsan gel güzel bir düş seninle. Yıldızlar yağıyor üzerine, deniz kokusu var saçının her telinde. Sana değilse aşk inan haybeye. Sensiz olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz.